Gel buraya. Gel baba gel. O zaman
Olmaz ha. Şimdi yok, yok, al. Al abi.
Bak buraya baksana.
Gel gel. Üç, iki tane oldu.
Yeter daha yeter. Başka yok ama ne işi hepsi aynı şey de. Onlarsa da olmaz.
Bugün Elazığ'da toplam bölge müdürlüğü olarak on iki milyon fidan üretmiş durumdayız. Malum e, bu yirmi bir Mart Dünya Hafta, Ormancılık Haftası'nı e, hava muhalefeti nedeniyle bugün erteletmiş durumdayız. Ayrıca bir de biz seksen bir ilde olduğu gibi Elazığ'da da e, Maraş'ta meydana gelen altı Şubat'taki deprem nedeniyle e, Deprem Şehitleri e, Ormanı'nı e, tesis edeceğiz. Bir fidan bin umut deyip e, şehitlerimiz adına, depremde şehit olan vatandaşlarımızın adına fidan dikmiş olacağız. Bugün de e, şu an Elazığ'ın e, çok güzel bir meydanı, hava da çok güzel, Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Burada toplam altı bin fidan e, halkımıza ücretsiz olarak e, dağıtıyoruz. Bu fidanların bin tanesi badem, bin tanesi ceviz. E, bunlar gelir getirici tür kapsamında vatandaşlarımıza ücretsiz dağıtıyoruz. Mavi servi, e, kara servi ve sedir olmak üzere toplam e, altı bin adet fidanı vatandaşlarımıza ücretsiz olarak dağıtıyoruz.
Dikeceğimiz fidanlarla Türkiye yüzyılına nefes alacağız.
Eyvallah.